Canlılar hücre veya hücrelerden oluşur. Yani hücresel yapı ortaktır. Hücresel solunuma dikkat, enerji üretmek için yapılır ve tüm hücrelerde ortaktır. Üreme canlılar için ortaktır fakat tek bir canlı için zorunlu değildir. Neslin devamlılığı için zorunludur. Bakteri ve arkeler prokaryottur ve zarlı organelleri yoktur. Mitokondri ve kloroplastları yoktur yani. Fotosentez yapan türleri klorofil bulundurur. Penguen kuş türüdür. Köpek balığı kıkırdaklı balıktır. Yunus ve balina memeli hayvandır. Tüy kuşlarda, kıl memelilerde bulunur. Trofik düzeylerde enerji üst basamaklara %10 kuralına göre taşınır. Yani alt basamaklardaki enerjinin yalnızca %10'u üst basamağa geçer. Biyolojik birikim ise alt basamaklardan üst basamaklara geçerken artacaktır. Azot döngüsüne dikkat edin lütfen. Gerekirse MEB kitabından tekrar bir kontrol edin, okuyun. Nitrifikasyon bakterileri sayesinde amonyak bitkilerin kullanabileceği nitrata dönüşür. Burada bir parantez açalım. Nitrifikasyon bakterileri bunu niye yapıyor acaba? Aslında amacı azot döngüsü falan değil. Aslında amacı kemosentez yapıp besin sentezlemek. Yani nitrifikasyon olayı aslında bir kemosentez olayıdır. Peki bu döngü içerisinde denitrifikasyon bakterileri var. Onlar ne işe yarıyordu? Topraktaki nitrit ve nitratı kullanıp atmosfere veriyordu. Yani atmosferin azot oranını artırıyordu, değil mi? İşte bu denitrifikasyon olayı aynı zamanda oksijensiz solunumdur. Ekolojiye değinelim birazdan. Güneşten gelen enerjinin sera gazları sebebiyle atmosferde tutulmasına sera etkisi adı verilir. Sera etkisi nedeniyle atmosfer sıcaklığının artmasına ise küresel ısınma denir. Sera etkisi normal bir durum. Fakat güncel yaşantımızda atmosfere saldığımız gazlar arttığı için sera etkisinin düzeyi de arttı ve küresel ısınma durumuna geçtik. Küresel ısınma anormal bir durumdur. Gençler, bunu unutmayalım. Bununla ilgili bir soruyu 2020 yılında biyoloji öğretmenlerine yaptığı sınavda sordu ÖSYM. Sizin kitabınızda da bu bilgi var ve size de böyle bir soru gelebilir. İnsanın ekosistemdeki rolünü gösterecek önemli bir kriter ekolojik ayak izidir. Bir kişi ya da bir topluluk için kullanılan kaynakların üretilmesi ve tüketilmesi, oluşan atığın giderilmesi için gereken coğrafi alana ekolojik ayak izi denir. Ekolojik ayak izimizi ne yapmalıyız? Azaltmalıyız. Bu alana altyapı ile atık, karbondioksitin emilimini sağlayacak bitki örtüsü için gerekli alanlar da dahil. Bir coğrafi bölgenin yenilenebilir doğal kaynakları üretme gücüne biyolojik kapasite denir. Örneğin Ege bölgesinin rüzgar kapasitesi yüksek, biyolojik kapasitesi yüksektir. Bunlar ÖSYM'de sorulabilir. Lütfen çok dikkat edin, unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.